Peki şimdi mesela ben Tokat'taki depremin ve etkisinin işte e, özellikle kırsal bölgedeki şimdi daha çok yıkılan işte kerpiç evler, ahırlar ya da altı ahır olan ya da ahırla bitişik, daha çok kerpiç evler.
Evet.
Yani daha fazla lafı uzatmayayım. Şimdi D A S K görüntülerde de zaten var, şu anda arkadaşlar da veriyor. Belki e, can kaybının olmamasının bir nedeni de bu tek katlı kerpiç evlerden de kaynaklanıyor olabilir. Kerpiç evler D A S K'ın kapsamında mı?
E, köy değilse, e, normal şartlarda köy alanları değilse bahsettiğiniz, ama mahallelerde de kerpiç ev olma ihtimali çok yok gibi.
Çok yok, evet.
E, yani bizim biliyorsunuz e, normal mahalleleri, belediye e, alanlarını e, biz sigortalıyoruz. Ama orada mühendislik hizmeti almış olması gerekiyor. Kerpiç evlerin buna girdiğini sanmıyorum ki mahallelerde böyle ev olduğunu sanmıyorum daha doğrusu.
Yok, doğru.
Köy taraflarında olanları da biz e, biliyorsunuz Z A S kapsamında inşallah şey alacağız.
Ha, öyle mi? Ya şu anda köy köylerdeki konutlar ya da yapılar e, kapsam dahilinde değil.
Kapsamı alacağız. Evet. E, köyler değil kapsam dahilinde.
Değil. Şimdi zorunlu afet sigortasında mı kapsamı alacak?
Kapsamı alacağız inşallah. Orada köy alanları da e, zamanında iki bin e, yılında bu kanun düzenlenirken o zaman köy alanlarına bir e, külfet, zorunluluk olmasın diye zorunlu kapsama konmamış o zaman. Ama bugün geldiğimiz e, dünyada e, pandemi sonrasında özellikle köy alanları bizim artık oturulan yerler haline de dönüştü. Dolayısıyla e, özellikle zaten Z A S'ın kapsamına giren sel, heyelan gibi birçok e, doğal afeti karşıladığınız zaman zaten oralarda oluyor bu. Yani Karadeniz'in köylerinde oluyor. Dolayısıyla orada siz normalde bunu ödemezseniz e, zaten herhangi bir e, sigorta olarak eksik kalmış olacağız. Dolayısıyla onları e, kapsayacağız. Belki orada şöyle bir e, uygulama olacak e, Noyan Bey. Şey bazında, parametrik gibi böyle, yani ev bazında yüz bin, iki yüz, beş yüz neyse. Çünkü orada bir metraja gitmek, ev maliyeti gitmek normal binalarda olmadığı için, bu normal binalar gibi olmadığı için daha doğrusu, orada farklı bir uygulamaya gideceğiz diye düşünüyoruz. Çalışmalar devam ediyor. Zaten inşallah bu yılın ikinci çeyreğinden sonra da hayata geçireceğiz.
Peki kerpiç evler, şimdi mesela görüntülerde de gördük. Kerpiç ev dediğimiz zaten hani depreme ya da herhangi bir afete dayanıklı olmayan bir ev anlamına geliyor zaten. Bunları sigorta kapsamına almak sigorta mantığına uyuyor mu Erdal Bey?
E, şöyle düş,
<coughs> Bu bir anlamda biraz destek mi yoksa?
destek gibi de düşünebilirsiniz kendi içinde ama köy, köyün imkanlarında da bunların başka türlü olmasının da mümkünatı yok ya. Orada aslında oradaki insanların biz depremden sonraki hayatta, deprem geçtikten sonra insanların hayata dönüşünü sağlamaya çalışan bir kurum olduğumuz için sonrasındaki o ödemeyi yapmaktan imtina etmiyoruz. Yani yapalım böyle bir şey diyoruz. Aslında daha öncesinde bu tür evlerin dönüştürülmesi lazım.
Tabii.
O bizim konumuzun dışında oluyor. Biz o insanlara destek olarak ilerliyoruz.